Kimin burası?
Ailenin.
Kalacağız galiba.
Abi hoş geldin. Evde durumlar nasıl?
İyi, daha iyi şimdilik. Yaman sen eve dön. Gelişmelerden beni haberdar edersin. Tamam. Hı?
Temiz hava iyi gelir insana. İyileşeceksin oğlum. Bak görürsün, yarın seni konuşturacağım. Öbür gün de ayağa kaldıracağım. Bunu da buraya koydurdum ki Rocky gibi sabah akşam karkış demeden çalışacaksın. Sonra da ablanı Alpanların elinden kurtaracaksın. Onların zulmü hala bitmedi. Şimdi ablan onların yanında. Onların konağında dışarı çıkamıyor. Sana ihtiyacı var.
Azize efendim.
Bak gördün mü? Aklı hep burada, hep seni düşünüyor. Hayrola hemşire? Orada neler oluyor?
Kartal beni evden zorla çıkarttı. Bilmediğim bir yere getirdi, tutacak burada. Lütfen ama lütfen kardeşime bir şey yapma.
Dur dur, heyecan yapma. Sen orada kal. Kartal'ı da oradan hiçbir yere bırakma. O olmazsa Alpanların tozunu daha kolay atarım. Çeneni kapalı tut. Benden bir de kardeşinden hiç kimseye bahsetme ki herkes güvende olsun.
Gel.
O telefon nereden çıktı ya da kimle konuştun demeyecek misin?
Acelemiz yok artık.
Kim kalıyor burada?
Abim niye saldırdı sana?
Bilmiyorum.
Aç mısın?
Açım.
Makarnayı mı yapacaksın, şömineyi mi yakacaksın? Bence bir an önce karar ver, açlıktan soğuktan kırılmayalım. Kibrit var mı orada?
Al.
Çeşme hoş geldin demiş.
Kurur.
Gece var ya burası buz keser buz.
Yatıya kalıyoruz yani.
Vallahi benim acelem yok. Hava temiz, sessiz. 10 numara yer.
Neden 10 numara yer bir anlasam? Ne için kullanıyorsunuz burayı? Gelip de dönen oluyor mu?
Seni kim hangi yakınına tehdit ediyorsa merak edeceksin. Ulaşmaya çalışacaksın. Yani benim acelem yok ama senin var. Gerçekleri anlatana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Üstüne bir şeyler getireyim.
Al bunu giyersin.
Kimin bu?
Benim gençlik şeyiydi. İyi misin?
İyiyim.
Ne oldu?
Sen hep böyle komik şeyler mi giyerdin?
Dalga geçme. Uğur kazağımdı o benim.
Şimdiki tarzından daha şirin olduğu kesin. Ne? Sen bunu bana bilerek mi giydirdin? Bakıp bakıp dalga geçmek için mi?
İyi fikirmiş aslında.
Heh. Su kaynadı. Pardon ben.
Tamam.
Hem makarna benim işim. Sen niye şey yapıyorsun ki?
Dikkat et, yapışmasın makarnalar. Ne oldu?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Sen mutfaktan çıksana.
Sen gerçek adın ne?
Efendim?
Yok bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.